Mescid-i Nebevi'de konuşuyor Efendimiz. Kardeşlerimi çok özledim diyor. Sahabe soruyor, kardeşlerin kimlerdir diye. Kainatın güneşi cevap veriyor. Beni görmeden iman eden müminlerdir diye. Sahabe, ya Resulallah, bizler senin kardeşlerin değil miyiz diyor. Efendimiz, sizler arkadaşlarım, onlar ise kardeşlerimdir diyor. Sahabe, ya Resulallah, bizler her şeyimizi, malımızı, kendimizi feda ettik senin yoluna. Efendimiz, sizler beni gördünüz, onlar ise görmeden, şahit olmadan iman edecekler o kardeşlerim. Zaman ahir zaman, küfrün, şirkin, gafletin, bey namazlığın kol gezdiği acizler diyarı, senden asırlar sonra. Efendim, yüzümüz kara, aciz ve biçare sevgimizi haykırayım sana. Ya Resulallah, ben seni görmeden, kokunu alamadan, seni ölesiye sevdim Ya Resulallah. Seni gören, seninle birlikte olan, senin kokunu alan, sen yokken dünyayı zindan gibi gören sahabilerin sana şöyle seslenirlerdi. Anam babam sana feda olsun Ya Resulallah derlerdi. Onlar böyle söylerken tüm ashabının gözlerinden yaşlar akardı. Senden sonra 1400 yıl sonra geldiğimiz halde bizler de seni görmeden, kokunu alamadan, senin mübarek yüzüne bakamadan, görmeden sevdik seni ya Resulallah. Anam babam sana feda olsun ya Resulallah. Veysel Karani gibi biz seni görmeden sevdik. O kapına gelmişti, kokunu almıştı ama nur cemalini görememişti.
Kapının eşiğine gelmiş, alnını oraya dayamış, öyle bir kokunu almıştı ki gözlerinden yaşlar süzülüyordu. O sana kapının eşiğinde şöyle sesleniyordu. Ya Resul, ben seni annemden, babamdan, malımdan, dünya ve içindekilerinden daha çok seviyorum. Bizler de sana Hazreti Üveys gibi sesleniyoruz. Dağlar kadar günahımızla, yüzümüz kara bir halde, ey Nebi, bizler de seni annemizden, babamızdan, çocuklarımızdan, malımızdan çok seviyoruz ya Resulallah. Binlerce salat, binlerce selam sana olsun ey Nebi. Ben seni görmeden, kokunu alamadan seviyorum ya Resulallah. Seni gören göz, senin elini tutan bir el, kokunu alan bir burun, senin bastığın toprağa basan bir ayak da ben olsaydım. Efendimiz vasiyet ediyordu Hazreti Ali'ye. Benim hırkamı kan kardeşime götürün, bana ve ümmetime dua etsin diyordu. O Yemen'in Karen beldesindedir. Adı Üveys diyordu. Yola çıkıyordu iki büyük sahabe Yemen'e, Hazreti Ali ve Hazreti Ömer. Buluyorlardı Hazreti Üveys'i. Hazreti Veysel Karani görünce iki cevheri, sesleni veriyordu Hazreti Veysel Karani, Hazreti Ömer ve Hazreti Ali'ye. Rica etsem ellerinizden, gözlerinizden, ayaklarınızdan öpebilir miyim diyordu. Hazreti Ali, sen ne yapıyorsun ey Üveys deyince, Hazreti Üveys, onu gören göze kurban olayım, onun elini tutan ele kurban olayım, onun bastığı toprağa ayağını basan ayağa kurban olayım diyordu. Ya Resulallah, ben seni görmeden sevdim. Veysel Karani gibi kokunu alamadan, nur cemaline bakamadan ben seni çok ama çok sevdim. Ben seni görmeden sevdim ey Nebi. Bedir'de Hamzan olaydım. Uhud'da Musab bin Ümeyr'in olaydım. Mekke'de işkence edilen bir Bilal'in de ben olsaydım. Sevr mağarasında nur cemaline bakıp da ağlayan bir Ebu Bekir'in de ben olsaydım ya Resulallah.
Sana bakıp da senden daha güzelini görmedim diyen bir Osman'ın da ben olsaydım. Sana bakıp da hep ağlayan, sen bu fani dünyadan göçtükten sonra hiç gülmeyen, hep ağlayan bir Ali'nin de ben olsaydım ya Resulallah. Sana sahabilerin gibi sesleniyorum. Ey güzeller güzeli, anam babam sana feda olsun. Ya Resulallah, ben seni görmeden sevdim. Kokunu alamadan, mübarek eline değmeden, nur cemaline bakmadan, seni görmeden sevdim. Seni görmeden sevdim ya Resulallah.